Şu metrisin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Şu metrisin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan, gerisi yalan.
Özledim. Her gün seni biraz daha özledim. Oturdum bir bankta seni bekledim. Doğru söyle. Bana niye geri gelmedin? Kimi seçtin? Ulan kime seni seviyorum dedin? Çaresiz yüreğim sensizliğe. Her gün katlediyorum kendimi öylece. Hiçbir zaman geri gelmesen de deli gibi seviyorum. Öyle bekliyorum seni her saniye. Susmuyor kalbim. Her gün küfrediyor hayata. Her gün seni özlediğini söylüyor bana. Ulan düşüncelerim beynimde. Hatıraların çıkmıyor aklımdan. Anılar sürekli yüreğimde. Satır satır sen varsın her saniyemde. Hiçbir zaman geri gelmesen de. Hiçbir zaman geri gelmesen de.
Şu metrisin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Bir hasretindir hücreme dolan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan, gerisi yalan.
Gel bana yüreğini sevdiğim. Artık dön geri. Beni sevdiğini söyle. Bana eskisi gibi sarıl, eskisi gibi gülümse. Ulan yüreğim yangın yeri gelmesen de. Her saniye düşlerimdesin öylece. Çırpınıyorum yokluğunda. Paramparça oluyorum. Anlatamıyorum kimseye yokluğunu da. Geri gelmeyecek bir kadını seviyorum ben aslında. Çal abi sazını, çal gitarını. Anlatamıyorum aşkımı aslında. Ne kadar şiir okusam da, ne kadar sözleri anlatsam da hiçbir duygu yetmiyor aslında.
Alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan,
Kelimelerin yetmediği bir yerde, sözlerin tükendiği bir yerde haykırıyorum öylece.
gerisi yalan.
Haykırıyorum öylece.
Hasretindir hücreme dolan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan, gerisi yalan. Şu metrisin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan, gerisi yalan, gerisi yalan.
Canım acıyor. Her gün, her gün seni bekliyorum. Ben çaresizim. Ulan Allah'tan medet umuyor. Seni sokak sokak bekliyorum. Oturduğumuz banklara gidiyorum. Ulan birlikte okuduğumuz, birlikte beklediğimiz, birlikte yan yana yürüdüğümüz yolları gözlüyorum. Ben seni senden çok seviyorum.
Şu metrisi önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan, gerisi yalan.